Hazreti Allah bin beş yüz senedir yeryüzünü ezan sesiyle korumaya almış, haberimiz yok. Yani sadece bir davet değil ezan, aynı zamanda bir koruyucu alan oluşturuyormuş. Dünya döndükçe her saniye, her dakika yeni bir ezan vakti giriyor ya, o bölgenin camilerinden ezan duyuluyor. Hem bir da, kurtuluşa bir davet var orada, hem de yeryüzü ezanın manyetik alanıyla korunmaya alınıyor. Yeryüzü döndükçe, döndükçe, döndükçe. Fakat o bölgesel korunmalar artık yeni level'a geçeceğiz. E, ezanın frekans diliyle bütün, şimdi karşı taraf kabalist seslerle, uyumlamalarla insan beynine bütün dünya üzerinden yayın yapıyorlar. Bütün dünyaya. Yeryüzünü komple. Ve bizim de buna karşı komple bütün yeryüzüne artık adım adım saniye saniye ezanın okunması gibi değil, her yerde her an ezan okunur gibi kutsal Jammer'ımızın koruyucu frekansını frekans diliyle, frekans şifreleriyle yeryüzüne yayacağız. Bu çok önemli.